HDP'li eski başkan cezaevinde hayatını kaybetti. Halkların Demokratik Partisi, HDP, Yukarı Göklü eski belediye başkanı Bazo Yıldız hayatını kaybetti. 6 yıldır cezaevinde olan eski Göklü Belediye Başkanı Bazo Yılmaz cezaevinde hayatını kaybetti. Akdeniz Belediye Meclisi'nden önemli kararların geçtiği gün, 5 HDP'li meclis üyesi gözaltına alındı. Meclis üyesi Bedriye Kuş, ranta onay vermedikleri için gözaltına alındıklarını söyledi. Mersin Akdeniz Belediye Meclisi, Belediye Başkanı Mustafa Gültak'ın isteğiyle 28 Temmuz'da olağanüstü toplantı yaptı. Belediye taşınmazının satışı ve kiraya verilmesi, 50 milyon Türk lirası borçlanma hakkı gibi konuların görüşüleceği toplantının olduğu gün, sabah saatlerinde HDP'den 5 meclis üyesi gözaltına alındı. Gözaltıları protesto eden CHP'li üyeler, meclis toplantısına katılmadı. 21 üyenin yokluğunda, biri bağımsız, 16 AK Partili toplam 17 üyeyle kararlar meclisten geçti. Gözaltına alınan meclis üyeleri, 11 Ağustos Perşembe günü savcılığa suç duyurusunda bulundu. Toplantıda alınan kararların detaylarını gözaltına alınanlardan HDP Akdeniz Belediyesi Meclis Üyesi Bedriye Kuş aktardı. Olağanüstü toplantı kararı. Belediye Meclisi'nin şu an tatilde olduğunu, Eylül ayında açılacağını söyleyen Kuş, Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, daha önce reddedilmiş konu başlıklarıyla olağanüstü toplantı yapma kararı aldı. Bu konuları meclisten bizim onayımız olmadan geçirmesi mümkün değil. Bizim o gün gözaltına alınmamızın nedeni de bu kararların geçirilmesi. Toplantı saat 10.00'da biz sabah saat 7.00'da gözaltına alındık. Ertesi gün toplantının bitiminde serbest bırakıldık, diye konuştu. 3 önemli karar geçti. Meclisten geçen 3 önemli karar arasında, 50 milyon Türk lirası borçlanma yetkisi, içinde düğün salonu, ücretsiz yüzme havuzu gibi tesislerinde olduğu Yılmaz Güney Parkı'nın Spor Bakanlığı'na devredilmesi ve eski TEDAŞ binası olarak bilinen rantı yüksek bölgenin kira veya satışı gibi konular yer alıyor. Ranta hayır dediğimiz için gözaltına alındık. Pandemi sürecinde belediyeye borçlanma yetkisi için onay verdiklerini fakat belediyenin bu ödeneği hizmet yerine reklam için kullandığını söyleyen Kuş, daha önce verdiğimiz yetki hizmete gitmedi. Seçimlere bir sene kaldı, şu süreçte 50 milyon Türk lirası borçlanma yetkisine muhalefet meclis üyeleri olarak onay vermedik.
Yılmaz Güney Parkı'nın bakanlığa devri daha önce defalarca gündeme geldi, onaylamadık. TEDAŞ binasının olduğu bölgeye otopark, okuma salonu, misafirhaneye olumlu baktık ama satış ve devrine onay vermeyiz. Ranta, yolsuzluğa hayır dediğimiz için gözaltına alındık, diye konuştu. Başkan Gültak, güzel giden işlerin önü tıkanıyor. Belediye Başkanı Mustafa Gültak, 30 Temmuz'da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada ise şöyle demişti: "Kaos yaratıyorlar sanki bu mal gitti, nereye gönderiyorsunuz? İşleri güçleri Akdeniz Belediyesi'nde güzel giden işlerin önünü tıkamak. Böyle siyaset olmaz. Biz 1,5 ay önce Büyükşehir'de 30 milyon Türk lirası borçlanmayı Cumhur İttifakı olarak verdik mi, vermedik mi? Verdik. Terk eden arkadaşların içinde başkanım biz de sana destek olacağız diyen arkadaşlar vardı. Hani bizim borçlanma? 3 aydır oyalıyorlar. Büyükşehir aldı, verin Akdeniz'e de. Niye veremiyorlar biliyor musunuz? Ben daha önce de söyledim. CHP'ye oy verenler bizim kardeşlerimizdir. Bizim onlarla sorunumuz yok ama şu anki üst düzey yönetim ve meclis üyeleri HDP'nin güdümünde iş yapmaktadırlar. Bugün 3 kişi gelmeyecek. Toplantıdan önce, bugün onay alacağız, 3 kişi gelmeyecek gibi söylentilerin kulaklarına geldiğini söyleyen Kuş, bu olayın organize olduğunu, belediye başkanının yanı sıra vali, emniyet ve kaymakamın da suçlu olduğunu iddia etti. Meclis üyeleri, terör örgütü propagandası yapmak iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Söz konusu iddianın nereden geldiğini de şöyle anlattı: Antep ve Diyarbakır belediyelerinin kardeş olma konusu konuşuldu. Biz Antep'e olur derken, Diyarbakır Kayyum Belediyesi olduğu için kabul etmedik. Başkan Mustafa Gültak alakasız bir şekilde, PKK terör örgütü mü, değil mi diye sordu. Biz de konuyla alakasız sorulara yanıt vermedik. Bizi şikayet etmiş. Gültak'ın şikayeti üzerine gözaltına alındık. Bu yeni bir mevzu da değil, toplantıdan önceki gün ya da sonraki gün ifade vermeye gidebilirdik. Başkan Nisan ayında da borçlanma talep etti. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Nisan ayı belediye meclis toplantısında meclisten kaldırım ve yol yapımı için 25 milyonluk TL'lik borçlanma talebinde bulunmuştu. CHP'li, HDP'li ve EMEP'li meclis üyeleri ise belediye yönetiminin 3 yılda yolları yapmak yerine bütçeyi reklama ve gereksiz giderlere harcadığını ileri sürerek borçlanma talebini reddetmişti.
Meclisten borçlanma yetkisini alamayan Gültak'ın astırdığı billboardlarda, borçlanma talebimize hayır denmesine rağmen o kaldırım örülecek, o asfalt dökülecek, asfalt ve kaldırım çalışmalarımıza devam etmek için ilçe meclisimizden talep ettiğimiz borçlanma yetkisi muhalefet partilerinin engellemeleriyle verilmedi. Ancak engellemelere rağmen çalışmalara başlıyoruz, yazdırmıştı.